Değerli dostlar, BocaTrade kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin incelemesi yapacağız. Bakalım piyasada hareketlilik ne? Yönünü ne tarafa doğru çevirdi? Bu haftaki beklenilen fiyat nedir? Onları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada kanala geldiğinizde toplulukta arkadaşlar anketler yapacağım. Hangi coinler incelensin, hangi coinleri incelememi istiyorsunuz diye. Herkese açık paylaşımlarım olacak. Katıl butonuna özel paylaşımlar olacak. Bunları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gün içerisinde birkaç tane coinler atıyor olacağım arkadaşlar. Her gün gelişmelerden haberdar olmak için bildirimlerinizi açın, geç kalmayın. Öncelikle Coin 360'a bakıyorum. Coin 360'da arkadaşlar genelde kırmızı görünüyor şu anda. %1'lik, %3'lük, %5'lik düşüşler gözüme çarpıyor. Ama burada koyu renkte yakan Solana arkadaşlar 29 dolara düşmüş ve günlük %10 düşüş karşımızda. Avalanche'de aynı şekilde 17.9, yani o da 18 dolara kadar düşmüş. Fakat bir Solana kadar düşüş olmamış. Shiba'ya baktığımızda fazla bir düşüş yok. Matic yükseliş yapmış. Bunları teker teker inceleyeceğiz. Fakat bu videonun konusu Bitcoin olduğu için hızlıca bir Bitcoin'e bakalım. Yorumlarda istediğiniz coinler varsa yazın. Onları da bir sonraki videoda veya da gün içerisinde inceleyip sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bu arada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece grafik okumayla kendi geliştirmiş olduğumuz indikatörle yönümüzü belirleyeceğiz. Şimdi TradingView'de arkadaşlar grafiğimizi inceleyelim. Bitcoin bize ne diyor? Öncelikle baktığımız şey her zaman olduğu gibi Bitcoin dominans seviyesi arkadaşlar. Dominans seviyesi %40.50 olarak gösteriyor. Dominansın düşmesi demek altcoin'lere olan ilginin artması demek. Yatırımların oraya kaydığı anlamına geliyor. Bitcoin dominansı arttığında da Bitcoin'in yatırımcıları artıyor anlamına geliyor. Basit bir anlatım yapacak olursak arkadaşlar. Ama şimdilik Bitcoin dominansla sizlerin zamanını almayacağım. Direkt olarak Bitcoin'in analizlerine geçelim ve gün içerisinde veya da bu haftada beklentilerimiz ne, onlara bakalım arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik bir mum grafiğinde bakıyorum buna. Düşüş ve yükseliş sinyalleri veriyor ve buna bağlı olarak yönümüzü belirlememizi sağlıyor arkadaşlar. Doğru işlemler açıp doğru zamanda girme ve doğru zamanda çıkmayı hedefliyoruz. Futures işlemler ilerleyen dönemde videolar eşliğinde olacak arkadaşlar. Şimdi gelin Bitcoin'e bakalım neler oluyor. Öncelikle günlük bazda bakalım arkadaşlar. Aradaki kar marjlarına bakın. Mesela 23 Ekim'de 19.370'te yükseliş veren sinyal 9 gün içerisinde %5'lik %6'lık bir karla stop olduruyor. Daha sonrasında düşüş verdikten sonra %2'lik %3'lük bir düşüş sağlıyor. Yükselişi verdikten sonra da %2'lik bir durumda tekrardan stop oluyor ve düşüş sinyalini yakıyor arkadaşlar. Bu düşüş sinyali yaktıktan sonra bundan sonraki fiyatımız, yani çıkış noktamız neresi diye soracak olursanız. Şimdi yatay bir çizgi alıyorum arkadaşlar. Buradaki indikatörün mantığı şu arkadaşlar. Altta bulunan beyaz çizgiler bizim destek alacak noktalarımızı oluşturuyor. Birinci destek noktam benim 20.000 seviyesi. İkinci destek noktam ise arkadaşlar 18.650 dolar seviyesi. Bu fiyatlara düşer mi?
Bu hafta göreceğiz. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi grafiğimiz yukarı doğru çıkmaya çalışmış fakat iki kere düşüş sinyali vererek aşağı doğru gitmeyi hedefliyor. Ortalama bir haftalık bir plan belirleyelim. Ve bir hafta sonra bakalım arkadaşlar tahminlerimiz doğru mu? Şimdi düşüş sinyali buradan veriyor. %10 düşüş potansiyeli var gibi görünüyor. Yine 9 günlük olarak ben buraya bir çizgimi koyuyorum arkadaşlar. Bakalım ilerleyen dönemlerde bu fiyatlar ne olacak, nereden dönecek? Hep beraber inceleyelim. Buraya da tarih atıyorum arkadaşlar 7 Kasım olarak. Şimdi günlük bazda baktığımızda %10 düşüş görülüyor. Yani fiyat olarak belirledik. Ayın 20'sine kadar en azından bir %5 seviyesi, yani 19.500 dolarlara kadar düşüş seviyesi gerçekleşebilir. Şimdi günlük bazda spot işlem için geçerli bu. Futures işlemleri açanlar için 4 saatlik mum grafiğine bakıyorum. 4 saatlik mum grafiğinde de arkadaşlar 21.200 dolardan bana short emri veriyor. Short emri verdiği tarihten itibaren bakalım ne kadarlık bir düşüş sağlamış. Güncel fiyatımız 20.500 dolar olduğu için bir gün 20 saat içerisinde %3'lük bir düşüş sağlamış arkadaşlar. 5x, 10x giren, 20x giren arkadaşlarımız burada vardır. Bu düşüşün 20.000 dolar seviyesine kadar gideceği aşikar arkadaşlar. Onu görüyorum ben. Günlük bazda baktığımızda 20.000 dolar zaten birinci destek noktasıydı. Yani buradan dönüş sağlayabilir. Eğer 20.000 dolar seviyesini kırar da aşağı doğru giderse 18.600 dolara kadar gerileme ihtimali var. Ama en kötü 19'lardan 19.500'lerden döneceğini ben düşünüyorum. Spot işlemlerde günlük verilere bakıyoruz. Futures işlemde ise 4 saatlik veriye bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin fiyat tahminlerim bu şekildeydi. Şimdi gün içerisinde hemen sizlerle Ethereum'u da paylaşıyor olacağım. Bu videodan sonra hemen Ethereum'un haftalık fiyat analizi gelecektir arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi incelemem istediğiniz coinler varsa da süper teşekkür kullanarak yorum yazanların istediği coinleri bir sonraki videomda inceleyeceğim arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bu videonun arkasından hemen Ethereum geliyor. O videoda göz atmayı sakın unutmayın. Kazançlı günler, kazançlı haftalar sizlerin olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.